Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brookhaven'ın en en yani sırlarını öğreneceğiz. Şimdi başlayabiliriz. İlk önce buradan başlamak isterim. Ha, bu benim ilk videom. Onun için like atıp abone olun. Açıl. Açıl susam açıl. Açılmıyor. Hı. En sonunda açıl. Neredeydi o? İşte ilk önce buradan başlamak istiyorum. Şöyle gidiyoruz. Ah o da. Sonra gidiyoruz. Bu, bu kadar. Bu bu kadar ama başkaları da var. Gelin gidelim. Burada bir tane daha sır var. Bilmiyorsanız yapıyorum. Sizin için. Her şey sizin için. O yüzden siz de benim için like atıp abone olmalısınız bence. Şöyle şuraya gidiyoruz. Bakın neler varmış burada. Neler varmış. Şöyle. Hmm. İşte, işte. Burası neresi? Ah! Gördünüz mü? Bunu ben ilk defa gördüm. Sonra şöyle bir buraya gidiyoruz. Geldiğimiz yer. Şöyle yer altına inmek istiyorsanız şöyle buradan gidiyorsunuz. Şöyle yer altı geçiyor. Sonra buradan çıkıp basıyorsunuz onu. Bakın. Bakın geldik. Şöyle. Buradan da geçmek istiyorum. Şunu bastık. Sonra bir tane daha bir şey var mı? Bakalım bakalım bakalım. Bir tanesi var da o eve gitmeliyiz. Benim evim. Şöyle şurada. Bu evi de böyle göstereceğim yani. Şöyle gidelim. Bence çoğu biliyor bunu. Bence. Şöyle giriyoruz kendi içimize. Ay görmüyorum. Şöyle çok karanlık ya. Bunu göstermiyorum. Sonra göstereyim. Hayır. Arkadaşlar. Şimdi bir yere. Şimdi e, nereye? Kör oldum. Nerede?
Aa, gözlerim karardı. Yani sonra gösteririm ama birçok konu biliyordur. Şimdi bir araba çıkartayım. Araba falan. Şöyle bunu sonra gidiyoruz. Şöyle gidiyoruz. Robux'um yok ama hiçbir şey olmaz. Bence siz beni Robux'suz seversiniz. Şuradan mı? Şöyle düz gidiyoruz. Bu arada benim adım Zehra. Ne isterseniz yaparım. Yorumlara yazın. Her şeyi yaparım. Yani kanalıma like atıp abone olmayı da unutmayın ama. Aha, buldum. Tek seferde. Şöyle. Şimdi camlar var ya, oradan tırmanıyoruz. Yok. Olmadı. Ay ya of. Ben buradan gelmek istemiyorum. Durun. Şöyle şuradan götüreyim bir şey. Aha. Şöyle şuradan gidiyorum. Ne oldu? Olmadı. Dur bir tane daha yapayım. Ha, olmuyor ya. Nasıl yapacağım? Korkulu bir şey oluyordu. Yani. Nereden giriyorduk? Evet. Nereden? Nereden? Bu, bu olacaktı ama. Olmadı. Of ya of. Bu deney olmadı, başarısız çıktı. Buradan gitsem. Yok ya. Benim arabam korkunç ama. Şöyle ben bir.
Şimdi e, videomuzun başka bu sır çok güzel olacak. Hadi gidelim şuraya. Arabamızı düşür. Arabamı yok ettim. Gelin burada. Ama saniyemiz var. Şöyle bence olacak. Bence. Bence. Bakın. Böyle yaptık ya. Şurada bir saniye var bakın. Şöyle. Onu bekleyeceksiniz. Onu bekliyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şunu en alttakini yapıyoruz. Bakın şimdi. Bakın. Robux'umuz olmadan bir Robux'lu ev. <laughs> Şöyle havuzu da var. Onu da göstereyim. Uy. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz kanalımı beğenin, beğenin ve abone olun. Hoşçakalın. Beğenip abone olmayı unutmayın.